İkinci el araç satın alıyorsan önce Sigortam.net, sonra noter. 7/24 istediğin yerden Sigortam.net'e gir, sana uygun poliçeyi kolayca seç.
Kazancım net, sigortam net.
Ters Köşe'ye hoş geldiniz. Yine Abdülkerim Durmaz'la beraber gündemi konuşacağız. Hepiniz hoş geldiniz. Beğenilerinizi bekliyoruz şimdiden. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyoruz. Abicim hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın Berk'cim?
İyi abi. Hareketli günler geçirdik. Transfer gün döneminin son günleri çok acayip geçti.
Çok güzel, çok güzel. Hem hareketli hem heyecanlı, keyifli de ben keyif de aldım.
Keyifli değil mi? Evet.
Öyle o beklerken oraya o çok güzel oldu.
Sence en çok kim keyif aldı?
En çok kim mi keyif aldı?
Evet.
Takımlar açı mı?
Bireysel de olabilir.
Kim aldı lan söyle bakayım.
Bence Ertuğrul Doğan aldı. <laughs> 36 milyon euroya.
Ertuğrul parayı aldı diyoruz.
Aynen.
Abi buraya ben gelince de, bu Neo Sports'a gelince iş bir yerden illa paraya <laughs> denk geliyor para. Para konuşuyoruz hep değil mi?
Evet.
Geçenlerde değil mi? Senin para mevzun konuşuldu.
Evet.
Hani parayı alsa başka yere uçar mı falan.
Barış Alper üzerinden Serdar abi sağ olsun.
Evet.
Galatasaray'la başlayalım mı bugünlük?
Efendim?
Bugün Galatasaray'la başlayalım mı?
Bugün Galatasaray'la başlayalım mı diye soruyorsun Fenerbahçeli Abdülkerim Durmaz'a.
Evet. Evet.
Tabii ki başlayalım.
Evlenme teklifi almışsın gibi bir durum var.
Yok. Bak bu gösteri mi arkadaş yakın?
<laughs> Bu kamera, senin kamerada. Evet.
Evet. Bak bu Fenerbahçe yüzüğü. Evlenme teklifi değil ama <laughs> ben 84 yılının başında Fenerbahçe ile nikah yapmıştım, evlenmiştim.
Nikah yapmıştı.
O günden beri hiç boşamadım. Yani ben Fenerbahçe'yi boşamadım. Fenerbahçe de beni boşamadı. Her sabah kalkınca Fenerbahçe, önce uyanır uyanmaz hemen Fenerbahçe yüzüğümü takarım. Kendime gelirim. Kendine gel Apo, sen Fenerbahçelisin.
Bilirsin. Önce yüzük diyorsun yani.
Evet, önce yüzük takarım ve bu yüzüğü takınca Fenerbahçeli olarak da ben bizim zamanımızda öyle yetiştirildik. Ezeli rekabet, ebedi dostluğa çok önem verirdik biz. Şimdi öyle bir şey kalmadı.
Kalmadı.
Şimdi tamamen ezeli ve ebedi düşmanlık boyutunda ilerliyor bu işler. Transferlerde bile öyle oluyor. Oyuncular üzerinden böyle oluyor. Ortam felaket geriliyor. Bu da beni, belki de ben gerginliği çok severdim gençliğimde. Şimdi artık gergin hayat hiç istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Hiç istemiyorum abi. Hiç gerilecek bir şey yok. Sonuçta futbol bu. Gerilecek bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Galatasaray'la mı başlayalım? Buyur kardeşim, Galatasaray'la başlayalım. Buyurun.
Uğurcan Çakır. Yani bundan bir ay önce program yaparken diyorduk ki Ederson Galatasaray, Uğurcan Çakır Fenerbahçe. Bir, bir buçuk ay önce seninle yaptığımız transfer canlarında da konuştuk ondan sonra.
Bravo. Evet.
Ama seninle yaptığımız bir yayın var. Ben orada söylemişim biliyor musun? Geçen gördüm onu.
Ne demişsin?
Galatasaray'da demişim her zaman birinci isim, birinci alternatifler kaleci değişebilir. İkinci alternatif hep Uğurcan Çakır. Sen de bana demişsin ki hatta nasıl olacak? Fenerbahçe'nin gitmesine izin vermediler. Galatasaray'a verirlerse adil mi olacak bu durum demişsin. Ben de demişim ki ama Fenerbahçe'ye de gidebilir transferin son günlerinde.
Doğru de.
İkisi için de açılacak bence o ihtimal demişim.
Ama sonra Fenerbahçe Ederson'u alınca, Galatasaray Uğurcan'ı alınca tam tersi bir durum oldu.
Demişsin, evet. Şurada bile şunları anlatırken kafam karıştı benim. Ne oldu, kim dedi, ne dedi, konuştuk.
Konuşmuşuz bunları işte.
Ben hatta şunu hatırlıyorum en son. Geçen, sen bir ay önce falan diyorsun ya, ben geçen haftaki ters köşede şey yok mu?
Ederson'un elleri tabii.
Ederson'un elleri ayaklarını konuştuk. Ben dedim ki ayakları çok iyi. Zaten onu ön plana çıkaran şey bu ama adamı dedim öyle bir anlatıyorlar ki dedim. Galatasaray sadece ayaklarıyla topa vuran bir kaleci aldı.
Yok yok.
Çünkü Galatasaray'a alındı diye konuştuk biz Ederson'u.
Tabii öyleydi.
Galatasaray dedik elleri de iyi bir kaleci aldı dedik. Yani Ederson değil mi? Karşı karşıya da iyi kapatıyor, iyi çıkıyor. Sert şutlarda iyi kapanıyor. Yani adam dedik kalecilik sadece ayağını kullanmıyor bu adam. Ayakları çok iyi kullanıyor tamam. Ama adamı öyle bir anlattılar ki bu adam elleri yok, kolu yokmuş gibi anlattı.
Kolu yokmuş gibi böyle. Böyle duruyormuş gibi sahada yani.
Evet, her gelen gol oluyormuş gibi anlatıyorlar.
<laughs> Aynen.
Dolayısıyla dedim buna inanmayın, Galatasaray büyük bir kaleci alıyor dedim ben. Galatasaray çünkü kesin diye bekliyorduk.
Evet. Evet.
Aa, o Ederson şimdi bizim oyuncumuz oldu.
Evet.
Fenerbahçe'nin çok tuhaf bir durum. Vallahi çok bir değil mi bence? Yani tuhaf bir şey değil mi?
Tuhaf tuhaf çok komik bir hikaye.
Ben tuhaf buldum.
Ne zamandır böyle bir şey hiç görmemiştim.
Ben de hiç görmedim. Ben Ederson Galatasaray'a hayırlı olsun dedim burada. Bir de dedim ki Galatasaraylılar dedim sırf ayakları iyi olan değil, elleri de iyi.
Tabii.
Bayağı kaleci aldı dedik.
Evet.
İyi ki de öyle demişim.
Cesur dedik, birebirlerde iyi çıkar şey yapar.
İyi ki de öyle demişim. Şimdi çabuk dönmeler meşhur oldu medyada.
Tabii.
Yani Ederson'u Galatasaray'a geliyor diye metheden Galatasaraylı kardeşlerimiz şimdi adamı Fener alınca elsiz, bu zaten kaleci değile geçtiler. Çok çabuk dönüyorlar. Biz dönmedik. Ben ne dedim Galatasaray?
Bizim duruşumuz dimdik neyse ki.
Evet abi ben...
Dimdik duruyoruz.
Yok
Genel süreci anlatıyor ha.
ben Ederson için Galatasaray aldığını dedim.
Evet.
İyi bir kale, büyük kaleci aldılar demedim mi?
Evet. Dedin.
Hala büyük kaleci diyorum. Fener aldığı için. Dönmüyorum yani. Ha, şimdi
Bak görüyorsun değil mi? Müdürümüz Çağrı bile aramıza nifak tohumu sokmaya çalışıyor.
şu evet.
Gördün değil mi bak?
Tabii.
Gördün.
Çünkü yeni nesil Fenerbahçeliler böyle oluyor.
Böyle oluyor.
Gerginlik istiyor. Gerginlik istiyor.
Yeni nesil, yeni nesil, yeni nesil.
He?
Yeni nesil Fenerbahçe. Ben yeni nesil miyim diyor da.
Kaç? 44.
Yaşın önemi yok. Tarzı yeni nesil tarz.
Yeni nesil evet. Yanında çünkü ergenler var. O Fatih falan hepsi Fener.
Aynen.
24 yaşında Fenerli.
Fatih bizi nasıl yayına girmeden manipüle etmeye çalışıyor mesela düşün.
Ramazan 25 yaşında. Aa. Tabii.
Bir kelime ekliyor, bütün hikayeyi değiştiriyor.
İlk part Fener yapın diyor.
<laughs> Aynen.
Ya, burada bile holigan, fanatik.
Senin anına karışıyor ya.
Buyur abi, anlat abi. Bu Uğurcan işini anlat.
Senin anını,
Doğru mu yaptınız, yanlış mı yaptınız? Galatasaray bu işten zararlı mı çıktı?
doğrusu yanlışını sahada görürüz hocam zaten o.
Anlat abi, anlat.
Şimdi hocam mevzu şu. Ederson'la Galatasaray'ın kurmayları anlaşıyor. Yani Abdullah Kavukçu tarafı yürütüyor transferi ve Ederson'la anlaşıyor. City'nin de bonservis beklentisini öğreniyor. Dursun Özbek'e geliyor. Diyor ki koşullar bu. Hatta ve hatta benim bildiğim kadarıyla Rizespor maçın için bir planlama yapılıyor. Yani Ederson o maçı tribünde izlesin Galatasaray Rizespor maçında şeklinde bir planlama yapılıyor. Ama Dursun Özbek diyor ki ben bu fiyatları vermeyeceğim.
Ne fiyatlar?
İşte bu maaş, Fenerbahçe'nin açıkladığı maaş 15'e yakında bonservis.
Galatasaray onu mu diyorlar?
8 diyen de var bilmiyorum ama sonuç itibariyle minimum 8 maksimum 11 gibi bir durumdayız zaten maaşta. Bonservis zaten net 15'e yakın işte City'nin istediği.
Fener 13 diyorlar.
12-15 arası. İşte 12-15 arası.
Fener 13. Evet.
Ondan sonra ve diyor ki Dursun Özbek ben bu kaleciye bu parayı vermeyeceğim diyor. Hatta benim almış olduğum bir haber Temmuz ayında 20 Temmuz'un sonlarına doğru 26 Temmuz'da falan yine Ederson'la Sommer'i veto ettiği yönünde. Hatta o zamanki programlarında demiştim ki Dursun Özbek gerekirse bonservis veririz, maaşı düşük tutalım diyor. Hatta orada da bir tane basın toplantısında şeyi söylemişti. UEFA'nın %70 kriterini söylemişti. Gelirlerinin %70'ini geçmeyecek maaş bütçen. Öyle bir kriteri var UEFA'nın. O yüzden biraz maaşları düşürelim, bonservisleri arttıralım şeklindeydi. Ama çok arttı bonservis Uğurcan'da. Son güne kalınca ve Trabzonspor'un kaptanı isteyince fiyat oralara geldi. Ya şimdi KDV falan dahil tabii de ama sonuç itibariyle sen teklif yaparken zaten Türkiye'de bir alış yaptığın için KDV ödeyeceğini bilerek gidiyorsun. Yani sonuçta senin kasandan çıkan 27,5 değil 36 olacak bonuslarla beraber. Şimdilik 33. Burada KDV geri alınma gibi bir durum da yok. O öyle bir şey değil bu arada KDV'yi geri alma. Sen gider gösterirsin, giderlerinden bir şey alırsın. Geri dönüş alırsın devletten ama senin kasandan çıktı 33 milyon euro. Çıkacak yani.
Çıkacak.
Bunu geri alma, devletin sana peşin hesabına geri yatırması gibi falan gibi bir durum yok. Bu aynı şirket mantığı. Bireysel şirketler. Eskiden de hatırlarsın Çağrı sen şey doldururduk. Babalarımız, dedelerimiz verirdi. Zarf doldurduk KDV iadesi için. Galatasaray'da giderlerini toplayacak falan öyle bir vergi iadesi alacak devletten muhtemelen. Onu artık muhasebecilerin bileceği iş. Ama evet 33 milyon euro Galatasaray'ın kasasından çıkacak bu transfer için.
33 artı 3. Bu ne ya abi? Bu ne ya?
Korkunç bir para.
Korkunç.
Ama şu var. Galatasaray son güne kaldığında zaten bu kazığı yiyecekti. Bunu Martinez'de de yiyecekti. Restes'e gitse Restes'te de yiyecekti. Toulouse'un kalecisinin adı çıktı diye söylüyorum. İşte dediğim gibi şeye gitse diyecekti. Zaten mesela şeyin de istediği, Martinez'in de istediği Galatasaray'dan yıllık 7 milyon euro, 25 milyon euro da bonservis. O da çok enteresan hikaye. Messi izin vermedi diyorlar gelmesine. Icardi var diye takımda.
Allah Allah.
Evet. O çünkü şeyin müritlerinden Messi'nin biliyorsun.
Oo. Vay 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 vay.
Martinez, Emiliano Martinez.
Bak bu çok enteresan.
Öyle diyorlar. Yani bu tabii teyit edebileceğimiz bir bilgi değil ama.
Abi peki şey nasıl oluyor? Ben mesela Manchester City dünyada şu anda bir numaralı kaleci Donnarumma.
Evet.
Ya başkasına göre bir Alisson Becker'dir ya da ne bileyim işte Martinez'dir falan ama Donnarumma dersin.
Ben Courtois ile Donnarumma'yı ilk ikiye yazarım.
Şimdi en son Şampiyonlar Ligi finali falan.
Evet.
Bu adam peki bonservisi nasıl 30 milyon euro? Manchester City bunu 30 milyon euro ödüyor Paris Saint-Germain'e.
Kadro dışı kalınca düşüyor hocam.
He?
Şimdi kadro dışı kalınca düşüyor. Şimdi sözleşme uzatma görüşmeleri oldu onun.
Şeyle arasında.
Az para diye söylemiyorum yalnız. Donnarumma 30'a az falan demiyorum. Dünyanın en büyük kalecisinin alacağı maksimum para bu olmalı. Kalecilik işi benim için anlatacağım sonra. Sen şimdi kesmeyeyim seni.
Evet. Ben Donnarumma mesela sözleşmeyi yenilemiş olsa Paris Saint-Germain'le ve Manchester City istese 70-80 milyon euronun altına gideceğini düşünmüyorum. Öyle bir durumda. Ama sözleşme uzatamayınca, bir sene kalınca, kadro dışı kalınca fiyat da öyle oluyor. Düşüyor normal.
Ne?
Ama mesela Donnarumma'nın Galatasaray'dan istediği maaş da yıllık 18 milyon euro. Yıllık 18.
Kimden?
Donnarumma'nın Galatasaray'dan istediği maaş.
Evet.
Yıllık 18. Yani neredeyse bir Icardi parası daha veriyorsun. Osimhen parası daha veriyorsun. Ondan sonra durum bu. Böyle olunca son güne kalınca da hatta Dursun Özbek diyor ki Abdullah Kavukçu'ya, ben Ederson'a bu parayı vermeyeceğim. Siz bana başka isimler bulun. Eğer siz bulamazsanız ben gidip Uğurcan Çakır'ı alacağım diyor.
Tamam.
Ve gidiyor Uğurcan Çakır alıyor başka isim gelmeyince. Hikaye bu. Dediğim gibi Galatasaray kazığı yedi bence.
Ama
Ama en azından tanıdığı, bildiği, performansından ne alacağını bildiği bir oyuncudan yedi. Yerli oyuncudan yedi. Ve sezona çok formda giren bir Uğurcan Çakır var. En azından performansı belli yani.
evet.
Yabancıdan ne alacağını bilmediğim bir oyuncudan kazık yemekten daha iyidir diye düşünüyorum ben.
Olabilir. Hayırlısı olsun diyelim.
Bence ciddi bir bonservis.
Sonuçta olmuş. Yalnız şey tuhaf mesela. Siz yabancı kaleci alamazsanız ben Uğurcan'ı alacağım. Peki nasıl alacaksın Uğurcan'ı? Kesin mi? Yani kesin bir şeyle söylüyor. Çünkü
Çünkü bir hafta öncesinde Ertuğrul Doğan'la görüşüyor.
bir şey almış olması lazım.
Tabii.
Bir garanti olması lazım. Ben Uğurcan'ı alacağım. Ya vermese Ertuğrul Doğan, 30 verdi. 30'a da vermez bazen. 40 verirsin, 40 da vermez. Çünkü Sayın Ertuğrul Doğan Fenerbahçe ile transferi çıktığında aynen bunları söyledi. Bunları söyledi. Hiçbir türlü vermem. Siz hatta en ilginç lafı da şuydu. Ya kardeşim biz Trabzon'uz büyük takımız dedi. Dört büyüklerden biriyiz biz.
Evet.
Şampiyonluğu oynayan takımın en iyi oyuncusunu şampiyonlukla en büyük rakibine verir mi? Siz deli misiniz dedi.
Evet.
Şampiyonluğa oynuyor Trabzon. 4 maç 10 puan yapmış.
Evet.
Son maçı da haybeye berabere kaldılar öndeyken Samsun'a.
Evet.
Yani 4'te 4 yapmış bir takım kalecisini, kaptanını, en iyi oyuncusunu şampiyonluğa çekiştiği bir numaralı rakibi Galatasaray'a verir mi?
Evet.
Vermem diyordu. Verdi.
Sen, ben, Onur o program var ya bak çok değerli programmış o gün yaptığımız. Orada yine ben bir şey söylemiştim, hatırlıyor musun?
Yok, söylersen hatırlarım şimdi.
Demiştim ki Uğurcan Çakır transferi bir hafta 3 gün 4 gün sürüncemede bırakabileceğim bir transfer değil. Bir akşamda alabileceğim bir transfer.
Evet.
Öyle de oldu. 3 saatte bitti Uğurcan Çakır transferi.
Öyle oldu. Ama yani çok... Şimdi işin zaten şey tarafı bu. Şimdi Fenerbahçelerin kızdığı konu bu. Şimdi Fenerbahçeler bu işe üzülmüyor. Niye üzülmüyor? Hatta sevinenler çok. Ederson'u aldık diyor. Eğer Galatasaray Ederson'u alsaydı Fenerbahçeliler üzülürdü. Şimdi Fenerbahçeler çok mutlu. Ederson'u aldık diyor. Aldık. Bir de diyor bütün Türkiye gördü ki diyor bizim bir savımız vardı.
Fenerbahçe bir yerde, Türkiye karşısında.
O doğru değil işte.
Ama şimdi sen hiç abi ama işte olaylar öyle getiriyor.
Son gün Fenerbahçe'de isteseydi Uğurcan'ı yine alabilecekti.
Şimdi taraftar senin baktığın gibi bakmaz. Öyle olsaydı böyle olsaydı.
Ben bilgi olarak söylüyorum onu yani.
Şimdi Fenerbahçeli taraftar şuna bakıyor. Sen de şuna bak. Fenerbahçe Uğurcan Çakır transferi olduğunda hadi taraftarları geç.
Evet.
Taraftarlar, Trabzon taraftarları Galatasaray'a gidişine de büyük tepki gösterdiler. Hala da gösteriyorlar.
Evet.
Uğurcan'ı şu andan aletliyorlar.
Evet.
Tamam mı?
Evet.
Deli gibi sevdikleri adamı şu andan aletliyorlar.
Doğru.
Ha, onları anlıyorum. Spor medyası, siyasetçilerin bazıları Fenerbahçe transferi olduğunda ayağa kalktılar. Galatasaray'a transfer olunca kimseden çıt çıkmadı. Camiasız kalırsın. Adamı tehdit üstüne tehdit. Şimdi Fenerbahçeler bunları görünce diyor ki kardeşim ya biz bu adamı transfer etmek istersem ülkede bunlar yaşandı. Mesela diğer rakibimize giderken niye bu tepki gösteren arkadaşlar ortadan yok oldular?
Çünkü süreç uzadı. Onu söylüyorum. Süreç uzarsa bu tarz transferlerde mutlaka birileri araya girer, baskı artar. Süreç uzamadı. Zaten 3 saatte imzayı attı Uğurcan. Konu kapandı. Artık tepki gösterebileceğim bir şey kalmadı. Bitti. Tolunay Kafkas falan yine söyledi zaten camiası kalır muhabbetini yine yaptılar. Ama artık konu kapandı. Uğurcan üzerinde baskı kurabilecekleri bir ortam oluşmadı. Bitti çünkü o ortam imzayı attıktan sonra.
Tamam. Tamam.
O gün de Fenerbahçe bir günde o transferi gerçekleştirmiş olsaydı yine olmayacaktı. O gün de gerçekleşecekti transfer.
Yok, ben öyle ona inanmıyorum.
O bence net öyle.
Trabzonspor takımı,
Yani bilgi olarak da söylüyorum sana bunu.
Trabzonspor Başkanı ve Trabzonspor camiası Uğurcan'ı Fenerbahçe'ye 30'a da vermezdi, 35'e de vermezdi.
Verirdi.
Vermezdi ki verdirtmezlerdi. Anladın mı? Ayağa kalkmışlardı, gene kalkarlardı. Şimdi böyle olunca, böyle olur.
O zaman da Trabzonspor'la Fenerbahçe masaya oturdu hocam.
Bu yoksa
Masaya oturdu.
nerede oturdu biz hiç görmedik bir şey.
Oturdu. Yok. Pazarlığı döndü Uğurcan'ın.
Evet, tamam.
Sonra o baskı oluşunca bazı ailelerde devreye girince çıkıp öyle bir açıklama yapmak zorunda kaldı Ertuğrul Doğan da.
Evet, tamam işte. İşte Fenerbahçe olunca demek ki aileler devreye giriyorlar. Galatasaray olunca alttan alttan böyle sessizce bütün bu ailelerin, bütün bu spor adamlarının Trabzon'la içli dışlı olmuş eski oyuncularının haberi olmuyor ya bu işten. Aa Uğurcan gitti. Aa falan şaşırıyorlar. Ben buna inanmam. Öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz. Bu tarihte de örnekleriyle şeydir. Sabittir. Böyle bir durum olmuştur. Olsun çünkü Fenerbahçeliler zaten diyor ki Fenerbahçe o ara Ederson'u da alamasa, Livakovic, İrfan Can'la devam etse bu Uğurcan transferinde daha da büyük tepki önce kendi kulübüne gösterirdi. Bak kaleci alamadınız, Uğurcan'ı da beceremediniz. Galatasaray aldı, siz hala bu kalecilerle devam ediyorsunuz diye. Ama Ederson alınca Fenerbahçe zaten yumuşadı.